İslam'ın ilk şartı nedir?
Şehadet kelimesi getirmek.
Evet. Kelime-i şehadet getirebilir miyiz?
Kelime-i Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Evet. Müslümanlar için İslam'ın ilk şartı budur, değil mi?
Evet, evet tabii.
Peki İslam'ın bir de ilk emri vardır. Onu biliyor muyuz?
Oku. Oku.
Yaradan Allah'ın adıyla.
İkra. İkra suresi. Allah'ın evet.
Okuyabilir miyiz?
İkra bismi. Ay ezberimde yok. <laughs> Yani okurum da heyecanlandım.
Okuyayım mı ben? İkrayı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezi alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ya'lem. Kella innel insane leyedgâ erra'âhü istignâ. İnne ilâ rabbikel ruc'a. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sellâ. Eraeyte in kâne alel hüdâ ev emere bittekvâ. Eraeytellezî abden. Eraeytellezî abden. Orada karıştırdım. Sonuna kadar biliyordum.
Biraz heyecan oldu.
Evet, aynen.
Fark ettim, heyecanlandım.
Eraeyte inkâne alel hüdâ ev emere bittekvâ. Eraeytellezî buraya kadar, yani sonuna kadar biliyordum, şu an unuttum.
Biraz eliniz titriyor. O yüzden
Evet, aynen. Yeni ezberlediğim dualar arasındaydı da.
değil mi? Bu da bize İslam'ın ilk emridir, değil mi?
Ya sonuna kadar biliyordum. Ya, evet, aynen. Sonunda da bunun şey var, seyif secdesi var.
Tilavet secdesi.
Pardon, tilavet secdesi var.
Evet. 19. ayet.
Evet.
Evet.
Yeni
Peki okuduğumuzda tilavet secdesini ne yapıyoruz?
yapıyoruz.
Hemen tilavet
Tabii bittiğinde ya, namazda okuduğumuzda namazın sonunda yapıyoruz.
secdesi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki İslam'ın ilk şartı nedir?
Oku.
Yok, o emri. Şartı.
Kelime-i şehadet. Şimdi sorular arda arda gelince kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.